Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulullah. Bir Müslüman olarak yaptığımız ibadetler, insani işlerde ahiret mantıklı olup olmadığımızı test etme imkanımız var mı? Var tabi. Bunun belli işaretleri var. Mesela bunları sayalım. Yaptığımız işi ihlasla yapıyor. Allah'tan başkasının ne diyeceğini önemsemiyorsak bu güzel bir işaret mütevazi miyiz? Yoksa ucup mu var? Yani alttan almayı becerebiliyor, kibirlenmiyor, yaptığımızın en iyi olduğunu mu düşünüyoruz? Buna bakabiliriz. Kalbimizde haset, kin, hile oluyor mu? Buna bakabiliriz. Konumuz, gündemimiz din ve ibadetler olması bakımından ne kadar yoğun, yani ibadetleri bir kenarda bu bekletiyoruz. Yoğun olarak hayatımızı doldurur hale getiriyor muyuz? Allah korkusu ne düzeyde bizi yönlendiriyor? Doğruluğumuz, ahde vefamız ve sözde sadıklığımız ne oranda bu önemli? Birisi bize hakkı böyledir diye tavsiye ettiğinde inatlaşıyor muyuz yoksa hak öyleyse teslim oluyor muyuz? Allah'ın razı olacağı işi yaptığımızda yani bir ibadet veya ibadet gibi bir iş yaptığımızda bu mutluluk içimizi dolduruyor mu? Mesela bugün öğle namazını camide kıldım. Ne kadar güzel oldu diye bir kahve içmiş mutluluğu hissediyor muyuz? Bu tür değerlendirmeleri yaptığımızda ahiret meyilli miyim? Dünyaya çakılıp kaldım mı? anlaşılır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.